Ali Karahasanoğlu, LAİKLİĞE GEÇMEMİZİ BATILI DEVLETLER İSTEMEMİŞ. Şu Lozancılar yok mu? Yatacak yerleri yok. Kanımızla kazandığımız zaferi masa başında yok sayarak sözleşme imzalanmış. Bu hezimeti zafer diye yutturmaya kalkıyorlar. Doğruyu söyleyin, helal olsun diyelim. Lozan'da Türkiye'nin tapusunu değil, laikliğe geçme sözü verdik deyin. Tamam diyelim. Ama muhteremler, sanki Türkiye'nin tapusu bize değilmiş de Lozan'da masa başında tapuyu kazanmışız gibi. Sanki Yunan'ı İzmir'den denize dökmemişiz de Lozan'da Yunan İzmir'den çıkmayı kabul etmiş gibi. Türkiye'nin tapusunu Lozan'da kazandık diyorlar. Ama savundukları tezin ne kadar gerçeklere aykırı olduğunu görünce şimdi yavaş yavaş doğruyu değişik tahrifatlar eşliğinde itiraf etmeye başlıyorlar. Cumhuriyet Gazetesi'nde Sinan Meydan dün yazmış. Yazının başlığı Lozan'da laik hukuk zaferi. Ha işte böyle söyleyin. Lozan'ı niçin önemsediğinizi itiraf edin. Lozan'da tapuyu kazandık falan demeyin. Laikliği alıp getirdik deyin. Canımızı yiyin, yalan söylemeyin. Gerçekleri dökülün. Devam etmiş Sinan Meydan. Lozan'da Türk heyeti, Türkiye laik bir devlet olacak dedikçe batılı ülkeler hayır olmamalı, Türkiye'nin din devleti olarak kalmalı diye diretti. Çünkü kendi çıkarları bunu gerektiriyordu. Aslını sorarsanız Lozan'da laikliğin L'sinin bile yazılı evrakta karşılığı yoktur. Ama kendileri yazılı metinlerde olmayan laikliğin Lozan'da konuşulduğunu itiraf ediyorlar. Biz de aynısını söylüyoruz. Sözleşmeye geçmeyen bir dayatma vardı diyoruz. Ama Lozan'ı zafer gibi gösterenler laikliğin konuşulmasını çaktırmadan farklı şekilde sunuyorlar. Diyorlar ki batılı ülkeler Türkiye'nin laik olmasını istemiyordu. Ay gözlerim yaşardı. Mendil getirin arkadaşlar. Batılı devletler Müslümanları ne kadar da çok düşünürmüş. Öyle mi acaba? Hilafetin kalmasını mı istiyordu yoksa kalkmasını mı istiyordu batılı devletler? Hiç güleceğim yoktu. Sinan Meydan, Lozan konusunda zaferdir tezini savunanları sıkıştıkları köşeden kurtarmak için böyle bir atraksiyonla karşımıza çıkmış. Burnumuzun dibindeki adaları Lozan'da Yunan'a, önce İtalya'ya verdik, onlar da Yunan'a verdiler. Yunan'a verilmesi bir hata, İtalya'ya verilmesi on hata. Niye? İtalya'nın Ege adalarıyla bir fiziki yakınlığı yok. Arada deryalar var. Arada koca koca karalar var. Vermişler. Yani Yunan'a karşı dik duramamışlar. Yunan'dan ciddi bir savaş tazminatı almamız gerekirken üstünkörü bir maddeyle geçiştirmişiz. Ama laikliğe gelince Yunan hilafet kalsın demiş. Türkiye yok olmaz. İlla da hilafeti kaldıracağız. Laikliği getireceğiz demiş. Böyle mi? Siz kafayı mı yediniz? Yunan, İngiliz, Fransız hilafeti bu kadar seviyorduysalar hilafetin olduğu dönemde Anadolu'yu niye işgal ettiler ki? Hilafetin kaldırmasıyla birlikte Müslüman coğrafyayı kolayca sömüren batılı devletler değil de kim?
Neyse ki Sinan Meydan işin gerçeğini de çürütmeye kalkışarak da olsa yazısını alıntılamış. Öteden beri siyasal İslamcılar Türkiye'nin batılı ülkelerin isteğiyle ve baskısıyla halifeliği kaldırıp dinsel hukuka son verip laik bir devlet kurduğunu iddia ederler. Bu gerçeğin ta kendisi olan bilgi için koca bir palavra diyen Sinan Meydan kendisi palavranın kralını atıyor. Oysa bu siyasal İslamcı tez koca bir palavradır. Tam tersine Lozan'da batılı devletler Türkiye'de dinsel hukukun devam etmesini istemişlerdi. Türkiye ise Lozan'da Batı'nın dinsel hukuk dayatmasına karşı laik hukuku savunmuştu. Tanzimat'tan bu yana o batılı devletler değil mi Osmanlı'yı dinden koparmaya çalışanlar? Türkiye'nin içindeki sözde aydınların beyinlerini yıkayarak onları dinden koparmaya çalışanlar. Şimdi kalkmışlar Lozan'da batılı devletler laik hukuka geçişi engellemek istediler diyerek kafa karıştırmaya kalkışıyorlar. Affedersiniz beyler, laiklik bize nereden geldi? Laikliği batıda var, bizde de olsun diyenler sizler değil misiniz? Kabul edin. Biz düşmanı cephede yendik. Kanımızın akmasını göze alarak onları yendik. Ama masa başında kaybettik. Onların işgalleri sürseydi ne yapacaklardıysa onların hemen tamamını sözde kendi isteğimizle gerçekleştirdik. Medeni kanunu da ceza kanunu da batılı devletlerden aldık. Etmeyin, eylemeyin. Her şeyi iflas ettirdiniz. Tarih bilgisini, gerçekleri, kavramları. Bari aklı iflas ettirmeyin. Dürüst olun. Lozan'da yanlışlar yaptık. Şimdi o yanlışları düzeltelim deyin. Hep birlikte yanlışları nasıl düzelteceksek düzeltmeye çalışalım. Ama aklımızla alay edercesine Türk toplumunu dinden uzaklaştırmak isteyen Batılı devletlerin yüzyıllar süren mücadelesini gizleyip Batılı devletler laik hukuka geçmemizi istemediler diyerek Batılı devletlerin Anadolu'yu işgal etmiş olmaları üzerinden Türk toplumunu onlara nefretini istismar ederek Batılılar istemedi, biz geçtik dersiniz. Buna kimseyi inandıramazsınız. Lozan'ın arkasında nelerin konuşulduğunu böylece itiraf etmiş olursunuz.